Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Ve şartu i'rabi hâzihil esma'i bil hurufil mezkureti. Oraya mı gelmiştik? Selâsetu umurin. Bu zikredilen yani bu isimlerin anlaşıldı mı? Yani esma-i sitte diyorduk ya ebuhu, ehuhu, hamuha, henuhu, fuhu, zumali. Tamam. Yani bu esma-i sittenin e, bu e, harflerle yani raf'asi vav, nasbesi elif, ceresi yayla i'rab olmasının şartı anlaşıldı mı? Nedir? Selasetu umurin. Üç şeydir. Tabi çimeler acaba? O ne oluyor selasetu? Hadi Allah.
Hazin haberi ne?
Haberi? Neyin haberi? Ya selasetu umurin. Niye o şartı var orada, şartı müpteda ya. Orada her yerde her yerde mahzuf müpteda haber olması şart değil mi? Burada zaten şartı müptedadır. Ve şartı i'rabi hadhihi'l umuri hadhihi'l esma'il bil hurufil mezkureti selâsetu umuri. Ne oldu? Şartıya haber oldu.
Haber.
O şey demiştim mahzuf müpteda haber. Şurutu i'rabil esma isteti bil huruf. Onu tamamlamamış. O mahzuf müptedan haberiydi. Yani hadihi şurutu i'rabil esma'il isteti bil huruf. Tamam. O başlık öyledir ama bu şey öyle değil ki.
Mele bu haber mine go Go haberi ve mine go mahsub.
He? E bu hazihin zaten o şey.
Na go haberi ve bu hazi muqar şaş normal.
Haberi şey. Haberi şartıye. Tamam. O diğeri bakma. Şartu i'rabi hazi onların mudafuleydir. Şartu i'rabi hadi el esmai hazinin sıfatı demiştik zaten. İ'rabi bil hurufi. Bak bil hurufi i'rabiye müteallıktır. Yani harflerle olan i'rab. El meskure zikredilen kim adına içeri mi?
Seyda çoğun tersi.
He. Yani deng binin gazikini. Böyle cari tamam. Abi de bu?
Nihat.
Böyle niyat. Şey gitti o zaman. Mevlüt mu kaçtı?
Seyda Mustafa
Ne? Ve şartu i'rabi hadil esmai bil hurufil mezkureti telâtetu umurin. Tamam. Bu isimlerin o zikredilen harflerle mu'rab olmasının şartı o zikredilen harfler dedik rafası ve nasbesi elif ceresi ya üç şeydir. Tamam. Gidiyoruz. Ahaduha birisi en tekune tamam. Müfredeten. Bu isimler ne olacak? Müfred olacak. Bak müfred burada tesni ve cem'a karşı kullanılmıştır. Müfredin çok şeyleri var. Kullanım şekilleri var. Tamam. Burada tesni cem'a karşı mesela inşallah ileride okursanız mesela münada gelecek ya. Diyecek münadayı müfredin hükmü budur. Münadayı mudafın hükmü budur. Mudaf yaşbi mudaf. Yani orada müfred mudaf ve şübhi mudafa karşı kullanılmış.
Tamam, mesela ismi la'da da öyledir. Diyecek ismi la müfred olursa mesela mebnidir. Mudafa şey mudaf olsa mu'rabdir bak. Mudaf şey mudafa. Mesela müfteda konusunda okuyacaksınız diyecek haber müfred var, cümle var. Haberi müfred, haberi cümle. Yani orada müfred mesela cümleye karşı kullanılmış. Tamam, yani kullanımları çoktur. Burada tesniye ve cem'e karşı kullanılmış. Böyle Melek Kerim biraz pencereyi aç. Havasızlık var ama o açıktır ama boş, boş ver o zaman, tamam. O zaman bu kapıyı kapat. Burada bir şey geliyor. Felev kânet müsennaten. Eğer bunlar tesni olurlarsa, anlaşıldı mı? U'ribet bil elifi ref'en, o zaman i'rab olurlar. Raf'leri elifle ve billahi cerren ve nasbe, nasb cerreleri yayla. Demek ki bu i'rabla i'rab olabilmeleri için müfred olacaklar. Eğer tesni bak. Felev kânet müsennatin. Cemi elifta ise müsennatin diyeceğiz. Uribet bil elifi ref'en ve billahi cerren ve nasben. Tamam. Mu'rab olacaklar. Elif raf'leri elifle, nasb cerreleri yayla. Zaten tesniyeler öyledir. Kema tu'rabu kullu tesniyetin. Nasıl bütün tesniyeler, bütün tesniyeler böyle i'rab olur. Tekul cani ebevani bak. Ra'eytu ebeveyni, mertu bi ebeveyni. Öyle değil mi? Raf'esi elif, nasb cerresi ya. Ve in kânet mecmuaten cem'a teksir. Müfred dediğimiz zaman hem tesniyeyi çıkarır, hem cem'i çıkarır. Dedi eğer cem'u teksir iseler bunlar, u'ribet bil harekati al asli. O zaman asıl üzerinde hareketler mu'rab olurlar. Asıl i'rabta hareketlerledir ya. Ke kavlike cani abauke. Bak abauke ebin çoğuludur. Öyle değil mi? Eb, a. Zaten değişmiyor cem'u teksirdir. Ra'eytu abaeke nasbesi fethe. Mertu bi abaike caresi kesre. Ve in kânet mecmuaten cem'aten. Tabii iki cem'i var. Cem, cem, bunlar cem, cem-i mükesser ise kırık cem diyorlar yani. Yani müfredin binası onda kırılmış cem. Yani müfredin binası onda korunmamış, muhafaza edilmemiş cem. O cem mükesserdir. Öyle değil mi? Eğer bunlar cem-i musahhah ise, yani cem-i musahhah artık yani müfredin binası onda kırılmamış. Mesela müslimün müfred. Cem'i ne? Cem-i musahhah. Müslimune bak. Müslimu yine var. Müslimu yine var içinde. U'ribet bil vavi raf'an, o zaman mu'rab olur raf'aleri vavla. Tamam. Bil vavi raf'an ve bil cer ve nasb. Nasb cerleri de yayla. Tekulu ca'ani. Evet. Yani o raf'an mesela u'ribet bil vavi raf'an yani fi halet raf'i. Anlaşıldı mı? Yani e, şey olur ya hal ya, yapabiliriz. Ve bil cer ve nasb fi halet nasb el cer. Anlaşıldı mı?
Tekul cani ebune bak. Ebune rafasi vav. Ra'eytu ebine nasbesi ya. Mertu bi ebine ceresi ya. Anlaşıldı mı? Ve lem yucma' minha hâzel cem'e illel ebu vel ehu vel hamu. Esma-i siteden bu cem'le cem'le edilmemiştir. İlla ne? Eb, eh, ham. Yani o, o ism-i feraktır ha. O yücma'u nabi faalidir. El ebu el ehu hamu. İsm-i feraktır. Lem yümne hadel cem'e ahadun illa bunlar. Tamam. He? Onun için hazel cem'e okuduk. Onu mef'ul, hazayı mef'ul yaptık. Cem'e zaten hazan sıfatını yaptık. Tamam. Yani cem'e vav nunla ya nunla yani cem'i musahha olarak cem edilen bu isimlerden sadece bunlardır. Eb, eh, ham diğerleri işitilmemiş. Yani Araplar onu cem etmemiş. Yani bunları cem etmişler. Tamam. Ethani ikinci şart en tekune mükebbereten. Bu esma iste ne olacak? Mükebber olacaklar. Yani ismu teshir olmayacaklar. Mükebber burada teshire karşıdır. Felev sugiret, eğer teshir edilseler uribet bil harekatı. Bunlar ne olacaklar? Hareketlerle i'rab edilecekler. Tamam. Nahu caeni übeyyuke bak. Rafasi damme. Ra'eytu übeyyeke nasbesi fethe. Merartu bi übeyyike ceresi kesre. El-thalith üçüncüsü en tekune mudafetin. Bunlar mudaf olacaklar. Dedik ya. Yani mudaf ya da mire ya bir şey idafe olacaklar. O zaman i'rabları e, harflerle olur. Yani ref'eleri ve nasbeleri, cerreleri ya. Peki, peki felev kanet müfredeten gayre mudafetin. Eğer bunlar müfred iseler ama mudaf değilseler uribet eyden bil harekine harekelerle murab olur. Bak nahu hâzâ ebün müfreddir. Tesnicemi değil. Ama izafe yok. Bak rafesi damme. Ra'eytu eben martu bi ebin aynı şekilde. Tamam. Bir de şimdi dedik bunlar mudaf olacaklar ya. Bunlar mudaf olacaklar. Ve lihâze şartıl ahiri şartın. Bu son şartın da bir şartı var. Bak son şartın bir şartı var. Yani mudaf olmayacaklar bir de yani bunlar mudaf olacaklar. Bir de idafeleri ya-i mütekellime olmayacak. Bu idafe de ya-i mütekellime olmayacak. Onun için dedi bu şartın bir şartı var. Anlaşıldı mı? Nedir bak bu şartın şartı? Ve en yekunel mudafu ileyhi gayri ya mütekellim. Bunlar mudaf ileyhileri de ya mütekellim olmayacak. Anlaşıldı mı? Peki ya mütekellim olsa nasıl olur? Fe in kana ya mütekellim. Eğer mudafı ileyhileri yani bunların izafe edildikleri şey ya mütekellim ise uribet eyden bil harekat. Yine bunlar ne olacaklar bu isimler? Hareketlere muharab olacaklar. Ama lakinne tekunu mukadder. Ama o harekeler mukadder olur. Ya mütekellim izafe olan ismin i'rabi takdiri olur ya. Onlar da o, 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 o zaten ya mütekellim izafe olan isimler olmuş oluyorlar. Yani harekeleri mukadder olur. Takdiri olur. Tekulu hâzâ ebi takdir merfu' raf'a zammeyle. Ya mudaf ileyhi. Ra'eytu ebi martu bi ebi. Anlaşıldı mı? Bak feyekunu ahiruha meksuren fil ahvali selâseti. O zaman Her üç halette de sonu kesreli olacak. Vel harekatu mukadderetun fil ahiri yani anlaşıldı fil ahir. Ahirde harekeler mukadderdir. Yani sonunda mukadderdir. Kema tukadderu fi cemil esma'il mudafeti lil ya. Ya'ya idafe edilen bütün isimlerde harekeler takdiri edildiği gibi yani mukadder edildiği gibi. Nahu ebi, ahi, hami, gulami yani illa ki esma-i de şart değildi. Mesela gulami de öyle. Öyle değil mi? He? Demek ki bunların harflerle i'rab olabilmesi için bu şartlar riayet edilecek ha. Anlaşıldı mı? He? Vestagneytu. Peki birisi dese bütün bu şartları sen metinde söylemedin. Hiç söylemedin. Sadece ne ebu, ahu, hamu illa, illa esma-i e, saydın ve dedin raf'aleri vav nasbeleri dedin. Demedim yani müfred olacaklar, mükebber olacaklar, anlaşıldı mı? Mudaf olacaklar, idafeleri de mütekelime olmayacak. Bu şartları metinde söylemedin. Diyor vestagneytu an iştirati hadihi şurut. Bu şartları şart koşmaktan zengin oldum. Yani ihtiyaç duymadım metinde. Anlaşıldı mı? Likevni çünkü ben lefastu biha bu şart bu esma-i siteyle telaffuz etmiştim. Müfredeten, müfred olarak. Ebu, ahu, hamu hepsi müfred değil mi? Mükebbereten, mükebber olarak hiçbirisinde übey dememiştim. Mudafete ila gayri mütekellimi ve ya mütekellimin dışında bir şey idafe olarak şey söylemiştim. Öyle değil mi? Yani hepsi öyleydi. Ebuhu, ahu, ha izafedir. E, evet yani sanki metnde şunu demiş. Yani böyle olacaklar. E zaten böyle oldukları zaman zaten bütün şartlar onlardan mevcut olmuş olur. Tamam. Ve innema kultu ve hamuha hepsinde hu dedim. Ebuhu, ahuhu ama hamuya gelince hamuha dedim. Niye? Anlaşıldı mı? Ancak hamuha dedim. Yani feadaftul hame ila damiril müennesi hami müennes damirine izafe ettim. Li ubeyyine ennel hame akaribu zevcil mer'ati. Anlaşıldı mı? Açıklayayım diye. Neyi açıklayayım? Ennel hame akaribu zevcil mer'ati. Hamin kadının kocasının akrabaları olduğunu açıklayayım diye. Yani Araplar hem dedi mi dedi, dediklerinde kadının, anlaşıldı mı? Kocasının akrabasına diyorlar. Yani kadının kocasının akrabası kadın için hem olmuş oluyor. Onlar öyle kullanıyor. Onun için de hamuha dediğin zaman onun hami. Kimin? Kadının hamleri. Çünkü kocasının akrabı, onun akrabaları olarak ham olarak e, kullanıyorlar. Mesela kebihi babası gibi ve ammihi amcası gibi ve ibni ammihi amcasının oğlu gibi. Anlaşıldı mı? Bu bitti. Ala yani ve tahkik ala. Bu alaya şey ediyorlar. Mahdum teve haber yapıyorlar. Yani ve tahkik ala ennehu rubbama utlika ala akarbi zevceti. Bazen kadının akrabalarına da kullanılır. Anlaşıldı mı? Onlara göre o zaman hamuhu da diyebiliriz. Yani kadın akrabası erkek için, yani kocası için eğer ham oluyorsa, yani bazı Araplar kullandı, kullandıysa o Arapların kullanımına göre biz de hamuhu diyebiliriz. Yani o erkeğin kayınları, kadın tarafındaki e, kadının akrabaları yani. Anlaşıldı mı? Bu bitti.
Vel henu qile ismin yukna bi asma'il ecnas. Hen nedir? Yani biraz kapalı olan o da kapalıdır. Manası ne diyor? Bir kile demiş isim yukna bi asma'il ecnas. İsmi cinslerle, ismi cinslerden kinayet olarak kullanılan bir isimdir. İsmi cins.
Kinayet çalışsın.
Yani mesela o, yani onun açığı sarihi değil, açığı değil. Anlaşıldı mı? Mesela mesela racul, feres. Sen racul demiyorsun, hen diyorsun. Yani o. Ama mesela erkeğe kullanıyorsun. Mesela feres demiyorsun, hen diyorsun. Yani o diyorsun. Anlaşıldı mı? Ve gayri zalike. Bunların dışında ismi cinsler. Ve kile amma yustakbah tasrih. Bir kile demiş tasrihi kabih olan, çirkin olan. Yani mesela mesela tuvalet tuvaleti söylemek çirkin geliyorsa o diyorlar. O. Mesela biz Kürtçe'de de kullanırız. Yani şey derler, şey. Anlaşıldı mı? Ev, ev tişt. Ve kile anil ferci khasın. Bir kile de demiş her şeyde kullanılır. Söyleyin. Ee, avrette kullanılır. Nereye geldik? He? Bu bitti. Tamam. Gidiyoruz. Vel afsah istimal hani gayri. Bu bitti. Şimdi fasih tamam. Yani e, şey olarak e, Araplardaki e, fasih kullanıma göre henin gad gibi kullanılması. Yani bu şartlar yerinde olsa bile heni gad gibi. Nasıl gad gibi? Yani e, sonunda lam-ı feli getirmeden ya Rabbi nune dahil et. Yani henün, henen, heni. Anlaşıldı mı? Yani harekelerle ve e, ya Rabbi nune dahil ederek. Tamam. Afsah budur. İze sü'milel henu yani afsah, yani afsah budur. Yani en çok kullanılan budur Arapların içinde ha. Anlaşıldı mı? İze sü'milel henu gayre mudafin. Hen eğer izafesiz kullanılırsa zaten kane bil icma'i menkusen. Öyle değil mi? Sadece hen değil, diğerleri de öyledir. O zaman bütün nahvilerin icmaıyla nakıs kullanılır. Nakıs nedir? Ey mahzufel lami. Yani lam-ı feli hasfedilir. Mu'rabın bil harekati hareketlerle i'rab edilir. Kesair ahvat diğer ahvatları gibi. Tekulu hâzâ henun ra'aytu henen martu bihenin gibi. Haza ebun ra'aytu eben martu ebin gibi. Kama tekulu yucibuni gadun asumu gaden etekeftu fi gadi. Ve izâ istu'mile mudafen. Mudaf olarak kullanıldığı zaman fecumhurul Arab yine bak. Demek efsah yani çoğunluğa göre. Arapların çoğu testamilu kezalike. Yine hareketlerle kullanıyorlar. Tekulu henük, henek, henik diyorlar. Anlaşıldı mı? Yani raf'a damme, nasbe fethe, cerra kesbe idafe olduğu halde. Kema yef'alune fi gadike. Nasıl gadikide de, gadde de öyle diyorlar. Gaduke, gadeke, gadike. Ve ba'duhum bazı Araplar yücrihi mücra ebin ve ahin. Onu eb ve ah gibi kullanır. Nasıl? Yani fi urubu bil hurufi es-selâseti. Yani üç harfle i'rab edilir. Anlaşıldı mı? He? Feyekulu hâzâ henû bak.
Ra'eytu hena elif. Mertu biheni. Ve hiye lugatun kaliletun. Tabi bu az bir lügattir. Zekera Siboyi. Onun için biz afsah dedik değil mi? Afsah yani çoğunluktur. Cumhurun görüşüdür. Anlaşıldı mı? Ee, evet. Diyor ki az bir lügattir. Siboyi zikretmiş. Ve lem yattala aleyhel ferra ve le zeccaci. Ferra ile Zeccaci bu lügati bulmamışlar. Fe eskatahu bu ikisi yani Ferra ile Zeccaci heni düşürmüşler min iddeti hadil esmai bu isimlerin sayısından. Ve addaha hamsen bunlara ne demişler? Esma-i hamse demişler. Bunları beşte olarak saymışlar. Hani mesela şu Ecumiye'de diyor ya Esma-i hamse diyor bunlara. O hani saymıyor. Anlaşıldı mı? Mesele budur. Çünkü e, mesela bazıları görmemişler. Bazı alimler hani görmemişler. Duruyor muyuz orada? Hele. Tamam. Güzelce yapıyorsunuz. Burada duruyoruz.